Survivor Türkiye'nin tüm şampiyonları: 2023 Nefise Karatay.
Nefise!
2022 Nisa Bölükbaşı.
Nisa!
2021 İsmail Balaban.
İsmail Balaban!
2020 Cemal Canseven.
Cemal Can!
2019 Yusuf Karakaya. 2018 Adem Kılıççı.
Adem Kılıççı!
2017 Ogeday Girişken.
Ogeday!
2016 Atakan Aslan.
Atakan!
2015 Turabi Çamkıran.
Turabi!
2014 Turabi Çamkıran. 2013 Hilmi Cem İntepe. 2012 Nihat Altınkaya. 2011 Derya Büyükuncu. 2010 Merve Oflaz. 2007 Taner Özdeş. 2006 Derya Durmuşlar. 2005 Uğur Pektaş. Peki sizce 2024 All Star şampiyonu kim olacak? Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.